Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Eti Crax patlayan lezzeti deneyeceğiz. Acılı ve misket limonlu arkadaşlar. Değişik bir tadı olduğunu düşünüyorum. Patlayan lezzet diyor, çok ekşi diyor. Enerji ve besin değerleri şöyle. Gelelim tadına arkadaşlar. Patlayan şekerler vardı, o tarz bir şey mi acaba diye düşünüyorum ama bunda ne alaka? Şöyle tırtıklı. Yani şu anlık öyle bir şey gelmiyor. Ama gerçekten çok ekşi. Yok yani bilmiyorum neden gelmiyor ama şu içindeki şeyler mi acaba patlıyor? Çünkü içleri boş gibi diyeceğim ama o da değil arkadaşlar, patlamıyor. Ama tadı olarak evet çok ekşi gerçekten. Puanlaması bence çok hak edecek bir şey, değişik bir şey denemeye çalışmışlar ama bence yani olmuş mu bilmiyorum. Farklı tadı arayanlara güzel. Ben pek beğenemedim çünkü. Puanlamasını videonun altına yazacağım arkadaşlar. Siz de denemişsiniz lütfen yorumlarda kendi yorumunuzu eksik etmeyin. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.